Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece rutini çekiyorum. Ben ilk gece yatmadan önce yani neler yaptığımı onu göstereceğim. İlk olarak şöyle geceliklerimi alıyorum. Geceliklerimi giyeceğim. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi de birazcık cilt bakımı yapıyorum yatmadan önce. Allah düştü. Şöyle koyayım çünkü masada yapıyorum. Dökülmesin diye. Allah. Böyle bir krem. Yine Ela ile aynı krem almıştık. Allah. Biraz düştü kapağı. Hemen şöyle alıyorum. Aynayı alıyorum. Ben alıyorum birazcık. Şöyle koydum. Ay, ay sürdüm direkt. Sonra da yayacağım. Evet, kremimizi kapatıyoruz. Hmm. Saçımı çözeceğim. Ama şimdi çözmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk dişlerimizi fırçalayalım. Evet. Büyüttüm. Şimdi bir yere koyuyoruz. Tamam. Düzgün burada.
Evet. Arkadaşlar gitmişken tabii yüzüm kremle durmayacaktı. Yüzümü yıkadım. Şimdi en önemli kısım. Saç tarama kısmı. Saçım çok kısa olduğu için kolay taranıyor. Ama bir şu durum var. Bağlarken hep çıkıyor aralarından. O zaman ben saçımı açık Arkadaşlar hatta böyle tarayalım bugün. <laughs> Çünkü bugün pek uyuyasım yok. Elektrikler gidip gidip geliyor. Geç uyuyacağım bir ihtimalle. Hemen Allah. Son olarak bir şey daha kaldı. Bakalım alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, size sürprizim var. Daha doğrusu benim üzücü bir şey. Kargodan aldığımız şey yırtılmış. Şurası. Yırtıkmış yani. Ve bir tane daha kargom geldi. Kargom şu anda orada. Onu da TikTok hesabımda göstereceğim. TikTok hesabımda şuraya bırakıyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.